Oğuz stajyer avukatım kardeşim, bir yardıma ihtiyacın olursa yazman yeterli. <laughs> Beni öldürecekler abi. Yani öyle bir şey olma imkanı yok Oğuz. Sen şakaya vuruyorsun da bir tık rahatsız olmuşsun belli.
Yok ya, makarasındayım. Dex yok mu?
Var. Şu ikide duolar kapanıyor ya. ikiye kadar duo atsak çok iyi olur.
Niye niye kapanıyor ya?
Grandmaster olacağım.
Tabii taşıyorum seni.
Yok, bayağı iyi oynuyorum ben bugün.
Şaka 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 şaka.
Bugün feci iyi oynuyorum. Algılar...
Ben de çok çok boktan oynamıyorum gibi.
Heh. Sen peak şeyin değil ama yüzde altmış beş yetmişinle oynuyorsun.
Ya bende şey var.
yüzde yetmişinle oynuyorsun.
Bende şey var. Mesela sen diyorsun ya şunu yapalım bunu yapalım diye yönlendiriyorsun ya.
Mental alıyorsun.
Yok, benim artık beyinsel problemlerim olduğu için öyle deyince ben yapacağım şeyi unutuyorum.
Olabilir yani, evet. Ya kolay değil öyle oynamak tabii de.
Öyle bir olay.
Hani yapsan iyi olur.
Vereceğim elimde.
Okey yazarak katılabilirsiniz. Ee, Avukat Azir ve Zümrüdü Anka Kuşu renk paketi çekilişi hayırlı uğurlu olsun vatanımıza. Bura Kalista mı yine de ya? Başka pick yok ki bu oyunda. Caitlyn mesela bomboş, böyle oto atak vuracaksın sadece. Kalista da çok iyi gözükmüyor da. Caitlyn'e ne diyorsun bu oyun? Ya da Jhin?
Yani iyi bence de Cait'le zor olabilir. Çok adamlar atlıyor atlıyor.
Jhin iyi geldi, mantıklı geldi bana baya.
Jhin, evet bence de iyi.
Dark Harvest Jhin Zoe ile patlar gibi. Tamam. Bunları oyun aralarında patlatırız. Hak G G. Oğlum nasıl Hak G G? Yaşlandık be Oğuz. Kaç yaşındasın sen?
yirmi dört.
Sen gençsin daha ya.
Gencim ve dimdiyim.
Nasıl yani?
Ben anlayacağım. Ne oluyor? Çıkamadım.
Nice. O adamın duvardan atlama skill'i açmış olma ihtimali var bence ama emin olamadım.
O dert dert gelmiş. Dert de o karşı bize niye niye Challenger elo adamlar geliyor?
Durut durut gelmiş. İşte bayağı win streak attık ya.
Kaybedelim diye.
Yo, diyor ki bunlar Smurf iyi oynuyor diyor şu anda oyunun algoritması.
O kadar zeki mi oyun?
Tabii. Yani o kadar zeki değil. üç tane win, dört tane win alınca üst üste <laughs> diyor ki Challenger'larla bir oyun. Bu oyunu kaybedersek Master'a geri şey yapacak mesela. Ee, ne yapacaksın? Topu mu pet diyorsun?
Yok.
Zoe'nin flash yok ama Hex flash'ı var.
Adam kuş başlıyor bu arada.
Zoe iyi oynuyor. Zoe iyi.
Camp alacağım. Otayalı adamın jungle'a invade.
Tamam. Ya bota beklemeyecekler bence hiçbir zaman.
Cleanse de yok lan adamlarda. Çok free. Normalde Zoe varken Cleanse alınıyor.
Biz feci deşiyoruz. Bunlar kendi kendine köle olma derdinde.
A D Carry bugün fena int diyordu bu arada.
Yani belli.
Aggression.
Ya belli belli bir sıkıntısı var.
Yani
Bugün sarhoş gibi.
oyun fena bir mental oyunu değil mi ama?
Bak. Bakıyoruz bakıyoruz. Tuttu. Öldürürüz. Flash'ı var. Flash atacak.
Helal, çok iyi bıraktım kill'i. Nice. Ken, Malphite Cannon'a dive atıyor.
Hiç. Lan burada.
Orası çok, orası çok tehlikeli ya.
Bana bakıyor.
Lütfen ölme.
Ne yapıyor la bu?
Helal. Dikkat edin, dikkat edin.
Aa, Easy'ye bak.
Kanka bir dur. W bakıyorum ona. Renata flash'ı yok değil mi?
Ah.
Hı. N T diyelim. Burada dive yersem çok kötü olacak.
Upside jungle'ımı almam lazım ama.
Geliyor. Sen de geri kalan. Nice.
Hav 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 hav. Ne yapıyor lan?
Hmm, bak diyor ki <laughs> adam övüyor. Geliyorum, W bakacağım ona. At, okey. Flash'ı duruyor mu lan onun?
Duruyormuş.
Cin özlem. Bugün feci iyi oynuyorum ya. Galiba olay güzel bir uyku. on iki saat böyle arada.
Olay, olay bende ya.
Yok kanka. Bu arada olabilir ya. Ama Onur'la da iyi oynadım. Hmm, yok ya. Kandıramadım.
Olay Onur'da mıymış?
<laughs> Olay insanın kendi kendini yönetebilmesi.
On diyor. Senin çiftleşmen lazım ya.
İn, senin.
Yok senin.
Çiftleşmediğimi nereden biliyorsun?
Sakallarından.
<laughs> Oha! Nasıl oluyor oğlum öyle bir şey? Nasıl <laughs> oluyor öyle bir şey?
Çiftleştiğinde sakalların, çiftleştiğinde sakalların elektrikleniyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Lan sakalların düz.
<laughs> Ben böyle bir şey duymadım hayatımda. Bot etrafında oynamaya devam edersek iyi olur.
Ay ay kaptan.
Ay ay Captain. Eskiden SpongeBob var. Oğlum çok iyi değil miydi eskiden hayat ya? SpongeBob falan vardı böyle.
Bence hayat şu an daha iyi.
Nasıl lan? Uydurma. SpongeBob SquarePants diyordu, böyle gidiyordu.
Karşı jungle duruyor.
Girelim. Düşleyip girip şu iki saniye bekle ama ölmeden. Kritik bir konum şu anda.
Oo.
Bak ama diyorum.
Ölmedim. Adamın şeyini aldım. Yo yo adamın şeyini al. Ne yapıyor?
Aha iyi lan bura. Mid geliyor. Hmm.
Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Vuracağım. Oy. Bir vision aldım.
Bakıyorum.
Ulti bana attı. Uy, ne yapıyorsun?
Niye duruyor orada oğlum? Kaçsana.
<laughs> Zoe, Zoe'ye ne oldu ya?
<laughs> Şurada durdu biraz.
Bak bak şeyi öldürüşüme bak Renata'yı.
Ne?
Ah.
Aç bakalım perdeyi. İki. İki. Nereye sıkıyorsun?
Sus. Kanka dur ya ama yani çok konuştun.
Abi dedim ben. Senin çiftleşme sıkı... Bak çiftleşmiş olsan üçünü de vurmuştum.
Yok ya.
Evet.
Çok cümle kurdun ya.
Susuyorum. Bilme babi.
Bu oyun Youmuu Edge of Night mı lan? Oğuz. Oo feci.
Ben senin bir ara item build'ini yapan adamdım.
Hangi cinde mi?
Genel. Ben bir akıl hocasıydım senin için. İşlemlerini söylerdim ama şu an Collector ya.
Tam tersi. Ha sen mi söylüyordun?
Bura. Youmuu. Ha.
Evet senin item'ın Youmuu şey iyi bence bayağı bu oyun ciddi.
E işte Youmuu Collector.
Hayır hayır Youmuu Edge of Night. Youmuu Edge of Night Dominic. Üçüncü item'a kadar iyi gidiyor. Üçüncü item biraz kötü oluyor bu build'da.
Yeah. Aa Talon.
Ölüyor. Ama where is my fucking jungle mate?
Yana koşuyor. İyi mi oynuyorsun? Ne artık?
Oha çok iyi lan. Mükemmel bir bekleme. Bir bitmedi Renata W'si. Bana atılınca bu kadar uzun sürmüyor. Youmuu da bitti. Let's go. Youmuu Hubris Edge of Night. Yok Edge of Night bak bayağı iyi. Ashe ultisi var. Syndra şeyi var. Malphite var. Feci Edge of Night angle.
Aa harbi lan.
Yo feci iyi oğlum zaten.
Ben bunu düşünmemiştim.
Ha, bu kadar angle olmasa kötü bence de. Bu oyun çok angle var.
Lensin de yok.
Evet. Yani Ashe, Ashe Malphite'e karşı çok iyi.
İyi bayağı.
Syndra'ya karşı şuna bak.
Bayağı kötü oynadı ki ya. Sana gelen yok.
Şuna var mı? Tuttu.
Sen kaçırmıyor musun?
Yok.
W'ları.
Ben de öyle. Abi ne oluyor? Talon herkesi kesiyor. Niye böyle oldu oyun?
Ota bir geleyim artık ya.
Biraz seninle alakalı mı acaba? Zoe bak Zoe, Zoe intliyor ama sen de bot side oynamaya devam etsen daha iyiydi ya.
Ya Grab saldım işte. Kutu kestim falan. Ben de. Bayağı lead aldım ama.
Doğru diyorsun. Ya okey zaten kötü yani yanlış oynamadın da adamlara bir motivasyon angle veriyoruz anladın mı?
Biliyorum şimdi. Bu
O kötü. Ümit, ümit.
ne? Yapacağız.
Oynuyorum. Hayır ya.
Geldim.
Oğlum ultisi gelmiş bunun geri. Oyun bitti.
Zoe, Zoe sapıttı ya.
Oyun bitti ya.
Abi anlamadım.
Qiyana geliyor, Qiyana geliyor. Ama hiçbir şey yok.
Okey. Ne oluyor oğlum?
Ah. Ben ultisi yoktur dedim Talon'un da. Varmış ya. Öldünüz mü?
Yok yok.
Talon shutdown aldı büyük. Ben mid'i pushlayacağım. Tek şey Talon gibi ya. Talon ve biraz Syndra. Bakıyor Syndra. Bunu dive'lasak mı ya? Oğlum ne kadar iyi oynuyorum lan. Oha. Benim hareketlere bak. Talon bize mi bakacak? Helal.
O matchup'ta Canon yenmiyor mu ya?
Yok hayır.
Bu kadar da olmuyordur.
Yani.
Hani solo queue'deydi.
Ölmek zorunda oluyor galiba ya. Oğlum e, bizimkisi nasıl?
Ya ama iki, iki, iki kere kestirdim ama buna. Adam iki yedik.
Talon çok vuruyor. Sana reset verebiliyoruz bu oyun bence. Renata W olmasına rağmen.
Evet evet.
Ee, o yüzden çok endişeli değilim. Bir de Edge of Night alacağız. Edge of Night Dominik okey gibi ya. Edge of Night Dominik Infinity mesela. Bota mı geldik? Bota hiçbir şey yapamayız.
Ulan ben oyunda öndeyiz.
Yok yok.
Niye Deep Vision'ımız yok onu anlamadım. Kapalı map.
Zoe çünkü base atmıyor galiba. Ya da nereye atıyor?
Evet.
Bak Zoe'nin attığı wardlara bak bottaki. Bak bak.
Kötü yani Vision.
Bak bak bak. Görüyor musun? Bunları Zoe attı galiba.
Yani gidip şuralara şuralara atsak o kadar rahat oynayacağız ki.
Support main olmama ihtimali yüksek. Mekaniksel anlamda fena değil diyeceğim. on beş oldu oyun ya.
Şu an ve
Ben mental oldum. Yani Edge of Night bitince bu olay olmayacak da. Çok zor. Qiyana topu aldı. İlk kuleymiş lan Qiyana. Ha? Her şey var onda ama. Okey. Okey. Arkadaşlar üçten sizce crit item mı yoksa ya Dominik kötü değil aslında ya üçten. Yani şimdi crit kasmadık. Şundan sonra crit kasmak da çok mantıklı değil. Mesela Hubris alınabilir şu anda. Dominik Rapid kötü. Rapid'le e, biraz şey olur. Collector kötü. Seçeneklerimiz Hubris, Dominik. O kadar. <laughs> Bot ölüyor.
Ulan botta. Ulti at lan. Ay çok kötü oynadı. Direkt, aa, Zoe.
Bir de dive mid kule mid kule.
Direkt ulti atsa talona keserdi bu arada. Vision'ı. Ama Zoe niye buradasın kankam ya?
Ölüyorum. Baksak.
Zoe yok ki. Ama belki W. Yani
Hayır Zoe şeyini ya. Zoe neden botta abi gerçekten? T P attı bota biri. Malphite no T P. Bir mid wave daha pushlanır. Bura Dominik ya. Serylda mı acaba? Dominik ya. Dominik her türlü daha iyi gibi. Dominik Infinity. Okey. Malphite mid.
Ne yapacağız bilmiyorum ya şu an. Bir de dive'a bakıyorlar. Malphite arkada.
Biz bakamıyoruz mu? Cannon gelse şuraya.
Oğlum bir side'dan move'layın la. Kanka bu bot wave'i nasıl pushluyorsun ya? <laughs> Topa bakalım ben.
Olur. Mid'e de bakılır belki. Bota giderlerse. Ee, Ashe no ulti. Ashe no ulti. Onu yap. O tehlikeli gözüküyor ya. Dragon çıkıyor. Dragon oynayalım. Double atacağım. Oh Allah, herkes gelmiş. Ölüyoruz. Kaçtın mı lan? I. Ne oluyor? İnşallah kazanıyoruzdur. Heh.
Anın amı pingle orospu çocuğu. Tövbe yarabbi ya.
Okey, shutdown aldın. İyi herhalde. Onu da kesin. Dragon alırsınız gibi.
Full flash. Salaklar sizi. Neş neş. Nasıl?
Ne yaptınız lan?
Neş.
Olabilir.
Neş. Neş. Move.
Başlayalım mı?
Bak lazım. Tanklayamayacağım gibi ama.
Ha, bu topa bak, topa bak.
Aa.
Gir ya şuna. Yani.
Şarabı yedim.
Malphite ultisi yok herhalde. Oğlum bu ne?
Tam seni abi dehliyor seni.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Yumur oto atak vura vura kesiyor adam.
Adam seni. Vallahi dehledi adam. Fena dehledi senin canını.
Ya ama bu top gap biraz unplayable gibi.
Çok salak ya lavuk.
Cannon.
Neş, ha, Neş diyoruz. Gidiyor tapta Malphite'le dövüşüp ölüyor.
Bu red niye dönüşmedi lan? Oğlum bu...
O kendini kendini küçük hisse öyle hissediyormuş. Normal red.
<laughs> Kendimi second phase red hissediyor.
<laughs> Onun pronansı ilk red.
<laughs> Yok, ikinci red bu. Üç, üç tane var ya.
Ha, ikinci red işte.
Harbiden niye öyle ama, çok saçma ya. Arada oluyor öyle ama bug mı değil mi tam şey yapamadım.
Garip bir oyun.
Aha, Sek W bakacağım.
Ama
Hokladık abi.
talon nerede?
Ölüyor. Reportla şunu ya.
Vision. Aldığı vision'lara baksana. Yarım yamalak iş.
<laughs> Ucuz işçi.
Öyle. Vallahi çok ucuz işçi adam.
Öldük mü? Ohohohoho.
Amma amma.
Dehledim adamı.
Aldım onu.
Neş?
Malphite T P atmış. Arkamıza Malphite T P atmış. Yapılabilir mi H bu arada?
O, o adam üçümüz de dehler.
Aa bak. O ne yapıyor?
Oynanır.
Ehli hadi Qiyana. İyi de ehliyorsun. Bakabiliyor muyuz? Aa, o...
Kanka adamlar dehleyecek ya.
Qiyana oynasana. Aa ulan bir şey oldu. Lan müdahale et.
<laughs>
<laughs> Ola, ola adama inmeyin la.
Oğlum.
Abi diyorum ki. Lan gelin artık.
<laughs> Ne oldu oğlum adama? Adam <laughs> nasıl alamayız lan?
Bunu alamayız ya. Yo yo alamayız onu.
Talona mı?
Deneyelim de bence talon gel.
Kanka Canon niye burada? Dehliyorlar, dehliyorlar.
Oğlum ya.
Ama trollüyor bizimkiler fenasal yani. Canon niye botta abi? Cannon'a perma inme iniyor.
Bunun
Sınırsız ward var. Neyse Dominik bitti. Ben Malphite falan keserim ya ölmezsem. Ama flash'ım yok next fight.
Hey Drake. Drake önemli.
Drake önemli.
Ya birader vallahi bak şu objektif öncesi ölen insan ölüyor bana.
İnsan? Ne oluyor? Sen de öleceksin gibi, az yavaş oyna.
Ha? İyiyim gibi.
Malphite geliyor. Ultin var mı?
Müdahale et Anıl. Hepim analog. Ha? Ehliyor beni. Ehleyemedi. Tamam. W bakıyorum blind'dan. Bakamadım malım. Tık. Ver lan sen.
Kesebiliyorum Malphite ya. Dominik aldım ya.
Ama bu build biraz kötü ya.
Yok ya, bu arada bu build olmasa bu oyunu kazanamazdık.
Adamın build'e diyorum ya.
Ha.
Fight. Ha, Koenig, Anduin. Çok da kötü değil galiba.
Yani bilemedim. Oha, objective bounties are available ama oyun o kadar ortada ki bence. <laughs>
Çünkü iki kişi oynuyoruz oyunu.
E, galiba.
Bir de Qiyana ulti atıyor.
Biraz Ke- Kenan, e, Kenan oynadı burada ama.
O kadar.
Burada oynadı Kenan.
Yani Canon dahil olsa bitecek oyun. Adam umurunda değil. Baksana milyonlarla dövüşüyor adam. Adamın davası milyonlar.
Onun anasını s**eyim ben.
<laughs> Analara sövmeyelim.
Ama yani ay- ayıp değil mi?
Ben, ben seni barıştıracağım.
Mesela adam bak adam kul hakkı yemiyor mu?
Yo, çocuğu işte.
Bak ku, ha? Kul hakkı yiyor abi adam.
Bir tane de bu var. Bir tane de bu.
Ulan bu da var. Bu da öyle.
Evet, Qiyana botta T P'si var.
Ultim beş. Ölme.
Lan gerizekalı.
Bu ne lan?
Lan bir H P. Geliyorum ona.
Dehledim. O playable.
Bak bir şey yok.
Malphite damage yemiyor, o ne ya? beş yüz shield.
Aa, aa ultisini failledi lan. Öleceğim de. Bence iyi. Aa, evet.
Hangi kısmı iyi?
Malphite bana attı direkt ultisini ya.
Infinity iki bin üç yüz. Bizim win condition Soul galiba ya. Soul alırsak adamların kompu feci counterlıyoruz bir de.
Evet evet.
Adamlar burst ya full.
Nash fena bait ya. Hiçbir türlü Nash yapamayız bu maç.
beş yüz ya yaparız hepsi ölürse de.
Yani o geri hepsi ölürse oyunu bitiririz. <laughs>
Evet. Zoe'miz çok random ölüyor sürekli. Bir Zoe ölüyor, bir Kennen ölüyor.
Ya bak şu aldığı wardlara baksana bir. Yine okey de.
Red, Red'in pronounce'ları değişmiş.
Artık kendini büyük red hissediyor ha.
Üçüncü Red'e dönüşmüş sonunda. Ama bu neden? Onu salsana. Bu da yetmeyecek ki. Yetiyor. Geliyor. Zoe yine ölecek. Abi adam ne, ne yapıyor ya?
Ya bundan. Risk bunlar ya.
Maymun oğlum adam. Aa çok iyi. Malphite'a bak, Malphite'a bak, Malphite'a bak. Zoe'yi dehliyor. Malphite'a var mı? Flash atmak istemiyorum buna ya.
Arkayı kestik ya. Helal lan. Neş neş. Benim tanklar mısın kardeşim? Hiç gerek yok ya.
Ya o W şeyden dolayı öyle gözüktü. Ben de baitlendim. Ya bu, bu orası yüksek, burası aşağı ya işte.
High ground. I have the high ground Anakin. Tamam.
Geldim.
Yalan. Bir tek diyecek.
Ultisi geliyor mu Dragon'un?
Gelir. Base atıyorum. Ara build iyi oldu senin ha. Başka build olsa bir bok yapamazsın.
İyi iyi baya. Evet. Feci şey yaptım ya. Agresif de oynayabiliyorum şimdi. Feci kukladık burada. Demiş de iyi yani. Bence low kalmadı hiç.
Direkt tek atıyorum.
Mid'e bakıyorum birazcık. Bak Syndra'ya.
Trolledi lan.
Aa dur bekle, W atayım. Attım. Helal. Dragon ya, trollemeyelim. Eşe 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 belki.
Drake'e başla.
Tamam.
Değil mi?
W tutsa ölürdü ya.
Yok ya. Direkt.
Hmm.
Ha? Allah dert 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 ya. Almalı uğraştırıyor. Ne gidiyorum bir.
Oy.
<laughs>
Arkasından de. Toptan bitirdik mi ya?
Burada var Kenan Efendi. Biliriz. Burada bak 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 bak.
Geliyorum.
Bunlar hasta mı? Ne yapıyor bunlar?
Gel gel. Oyun bitsin diye uğraşıyorlar bence.
Güzel.
Malphite burada. Biter.
Evet. Evet. Oynarız da Kenan salağa niye base atıyor?
Flash'ım var. Bunu kessene ya. Ah, bariyer basamadım. Neyse okey gibi.
Gel buraya eş efendi.
G G. Bitti mi?
Evet.
Bence duolar kapanacak bundan sonra bakalım. Umarım kapanmaz. Son bir tane daha patlatsak feci iyi olur ya. Kenan hiçbir şey yapmadan oyunu kazanmış olması. Sadece farm ittirdi.
Bir adamın adamın damage'ı damage'ını çok merak ediyorum.
Bence böyle on altı K.
Bence yoktur on altı. on iki falan.
on altı diyorum bakalım. Güzel R P kastık ya. O zaman çekiliş mi arkadaşlar? Bir damage'e bakalım sonra çekiliş. Sonra duo bir tane daha. Duo yoksa da flex. Bu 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 bu.
on yedi sen haklıymışsın. on yedi vurmuş.
Nasıl güzel hesaplıyorum ama her şeyi.